Merhaba gençler. Bu videomuzda cümle türleri hakkında nokta atışları yapmaya çalışacağım. Cümle türleri dediğimizde yine her zaman yaptığım gibi bütünü göstermeye çalışıyorum. Bütünü gördüğünüzde öğrenmeniz, anlamanız, hatırlamanız kolay olacak. Evet, cümle türleri. Yüklemin türüne göre cümleler, yüklemin yerine göre veya söz dizimine göre cümleler, anlamına göre cümleler, yapısına göre cümle çeşitleri olmak üzere 4 gruba ayırıyoruz. Peki, dikkatiniz bende olsun arkadaşlar. Şimdi ayrıntıya giriyoruz. Yüklemin türüne göre cümleler dedik. Tür, evet, şifre burada. Hiçbir şeyi ezberlemeye çalışmayın. Ezberlerseniz çabuk şaşırırsınız. Sadece mantık kurun. Buradaki başlıklardaki şifreyi anlamaya çalışın. Yüklemin türüne göre. Yani sözcük türüne dikkat ediyoruz. Evet, cümlemiz yüklem çekimli fiilden olacak. Fiil cümlesi dediğimizde cümlenin yüklemine bakıyoruz. Bu durumu ona gülerek anlattı. Yükleme bakıyorum. Yargı burada. Anlatmak fiilden oluşmuş. Demek ki biz bu cümleye fiil cümlesi diyoruz. O konuşurken söylediği her söze dikkat eder. Evet, yüklem burada bakıyoruz. Dikkat etmek, bileşik fiil var. Biz bu cümleye fiil cümlesi diyoruz. Yani yüklemine bakıyorum. Yüklem fiilden oluşmuşsa fiil cümlesi. Diğerine bakıyoruz. Yüklem isimden olacak. Yüklemi isim cümlesi isimse o cümleye biz isim cümlesi diyoruz. Bu kadar basit ve kolay bir şey. Kitabın kapağı sarı renkliydi. Evet, renk, renkli, burada isim. Renklemek diye bir fiil yok. Demek ki bu yüklem isimden oluşmuş. Odanın kapısı açıktı. Açık isim. Yüklem isimden oluştuğu için biz bu cümleye isim cümlesi diyoruz. Evet. Notumuz var. Bir de nota dikkat edelim. Yüklemi fiilimsi ise o cümle isim cümlesidir. Başarının anahtarı çalışmaktır. Evet, fiilimsi ekini gördük. Yüklem fiilimsiden oluşmuş. Bu bir isim cümlesidir. Bir de kullanıldığı anlama göre de sözcük değişebiliyor arkadaşlar. Yani ezberlemeyin dediğim bu. Yanımdan hızlıca geçti. Yüklem burada. Geçti. Çekimli fiil var. Nedir? Fiil cümlesidir. Yemek yemek için vakit geç. Buradaki isimdir. Bu bir isim cümlesidir. Evet. Ne yapıyoruz? Yüklemin türüne bakıyoruz. Yüklemin türünde fiilden oluşmuşsa fiil cümlesidir. Yüklem isimden oluşmuşsa cümle isim cümlesidir. Bu kadar. Peki devam edelim. Yüklemin yerine göre, yani söz dizimine göre cümleler. Cümle çeşidi. Kurallı cümle, devrik cümle, eksiltili cümle olmak üzere 3 gruba ayrılıyor. Evet, bütüne dikkat edelim.
Ve yüklemin yerine göre ana başlıktaki şifreyi hafızamıza kodlayalım. Yüklem demek ki yer değiştiriyor. Ben bu başlıktan bunu anlıyorum. Peki kurallı cümle dedik. Ha, kurallı cümle dediğimizde demek ki cümle dizilişinde, cümlenin sözcük dizilişinde bir kural var. Türkçedeki cümle dizilişindeki kural budur arkadaşlar. Özne artı tümleç, yani buradaki tüm tümleçler artı yüklem. Türkçedeki cümle kuralı bu. Bu kurala uymuş mu? Özellikle yüklem bizim için önemli. Yüklem sondaysa o cümle kurallı cümle. Demek ki kurala uymuş. Peki bu kural, buradaki cümlenin kuralı devrilmişse, devirmişsek, yüklemi başa ortaya almışsak devrik cümle. Neden devrik cümle? Kural devrildiği için devrik cümle. Evet, kodlama şifreyi hafızaya alalım. Kurala uymuşsa, yani yüklem sondaysa kurallı cümle. Bu kuralı devirmişse devrik cümle. Kural devrilmiş, devrik cümle. Yani yüklem başta veya ortadaysa biz buna devrik cümle diyoruz. Anlamıyordu yaptığı hataları. Evet, yüklem yargı nerede? Başa gelmiş. Ortaya da gelebilirdi. Kural devrilmiş, devrik cümle diyoruz. Peki üçüncüsü eksiltili cümle. Yani yüklem olmayacak. Yüklemi olmayan, eksik, yüklemi eksik olan cümleye eksiltili cümle diyoruz. Bu kadar. Örnek, her şeyin yenisi dostun eskisi. Yüklem yok. Yüklem olmadığı için genelde 3 nokta kullanılır. Günün sonunda bir kahve molası. Yargı var mı? 3 nokta. Peki bir notumuz var. Buraya da dikkat edelim. Eksiltili cümle ile ek fiil, geniş zamanın ek fiil almış isim cümlelerini birbirine karıştırmayalım. Örneğin amacım bu sınavı kazanmak. Biz günlük konuşmalarda geniş zamanın ek fiili olan tır, dır bunu fazla kullanmıyoruz. Kazanmak dedim ama oysa ki fiilimse isim fiil var. Mak ekini görüyoruz. İsim fiil var. Kazanmaktır. Burada tır olduğunu hatırlamanız gerekiyor. Çünkü yüklem var. Ama eksiltili cümlede ne dedik? Yükleme olmayacak. Yükleme olmayan cümleye eksiltili diyoruz. Ama burada yüklem var. Demek ki bu isim cümlesi. Karşımda onlarca çocuk. 3 nokta. Yargı yok, yüklem yok. Bu eksiltili cümledir. Ama diğeri ek fiilin geniş zamanını almış isim cümlesidir. Fiilimsi burada, makmek eki.
Peki arkadaşlar, anlamına göre cümleler diyoruz ve devam ediyoruz. Mümkün olduğu kadar nokta atışları yaparak anlatıyorum sıkılmamanız için. Peki ne diyor başlık? Anlamına göre cümleler. Şimdi cümleleri ben anlamına göre kategorize ediyorum. Anlam önemli şu anda bizim için. Olumlu cümle. Eylemin yapıldığı, yargının gerçekleştiğini anlatacak bize. Aramızda sanatçılar var. Var, bu eylem olmuş. Öğrencilerimiz okumayı sevmiyor değil. Evet, bu tip cümlelere, riskli cümlelere dikkat ediyoruz. Biçim olarak olumsuz ama beni biçim ilgilendirmiyordu. Neydi? Anlamı ilgilendiriyor. Öğrencilerimiz okumayı sevmiyor değil. Ne demek? Seviyor demek. Biçimine dikkat etmeyin. Çünkü iki olumsuz, sanırım matematikte de öyle. Mame olumsuzluk eki var, değil olumsuzluk var. İki olumsuz bir olumlu yapar. Bu çay şekersiz değil. Ne demek anlam olarak? Bu çay şekerli. Biçim olarak olumsuz, anlamca olumlu. Ama bizi ilgilendiren anlamına göre cümleler. Yani bu bir olumlu cümledir. Peki olumsuz cümleye bakalım. Yargının gerçekleşmediğini anlatacak. Hastanın durumu iyi değil. Evet, bir olumsuzluk var. Gel de bu söze inan. Peki şimdi bir öncekinin tam tersi. Biçimce olumlu ama anlam bizi ilgilendiren olumsuz anlam olması lazım. Gel de bu söze inan. Yani ne demek? İnanma. Anlamca olumsuz. Ne şiş yansın ne kebap. Bakın biçimce olumlu. Olumsuz bir ek yok ama anlamca hiçbir şey yanmasın. Olumsuzluk var. Olumsuz cümle. Evet, devam ediyoruz. Cümlenin anlamlarını incelemeye devam ediyorum. Soru cümlesi. Bize soru anlamı verecek. Başlık zaten soru cümlesi diyor. Çalışmalarınızı bitirdiniz mi? Soru edatı, mi soru edatı kullanılmış. Sana kim anlattı? Yani cevap hakkı doğuyorsa o soru cümlesidir. İçinizden cevap verme geliyorsa orada bir soru cümlesi var. Bir de bu soru cümlesinde önemli bir yerimiz var. Sözde soru cümlesi var. Yani bize soru anlamı vermiyor. Cevap hakkı doğmuyor. Onu kim tanımaz? Zaten içinde cevap var. Herkes tanır. Seni hiç üzer miyim? Soru var mı? Soru anlamı yok. Üzmem demek istiyor. Buna sözde soru cümlesi diyoruz. Soru anlamı vermiyor. Peki devam edelim. Ünlem cümlesi. Ünlem dediğimizde arkadaşlar aklınızda ağırlıkta duygular, duygu belirtecek. Öf, sıkıldım artık.
Bakın ünlem cümlesi. Aman çocuk balkondan düşecek. Bunu ses tonuyla yapıyoruz okurken ama yazarken ünlem işareti, ünlem belirten sözcüklerle aman, öf, bu şekilde ünlem cümlesini rahat bulursunuz. Diğerine geliyoruz. Koşul cümlesi, yani bize bir şart belirtecek. Çocuk ailesine güvenirse başarılı olur. Evet, başarılı olmanın şartı çocuğun ailesine güvenmesi. Bu koşulda başarılı olur. Yanımda param olsaydı ben de alırdım. Yani benim alma şartım paramın olmasına bağlı. Şart koşuyor burada. Cümlenin anlamında bir şart var. Peki arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Anlattığımız, işlediğimiz bu konu hakkında soru çözmeniz sizin menfaatinize.